Arvallı, Bağsaray. Burdur'a 38 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. 1958 yılında belediyesi kurulmuştur ve şu an için büyük bir kasaba halini almıştır. Arvallı'nın çevresi bağ ve bahçelerle çevrilidir ve yeni adı Bağsaray olarak geçmesinin de sebebi de budur. Arvallı'nın meydanında duvarına bitişik ve iki oluklu pınarlı bir ev vardır. İşte bu ev, türkümüzde geçen Hatça'nın evidir ve türküde sözü geçen pınar bu evin pınarıdır. Hatça, o zamanlar evli ama bir o kadar da güzel köylü kızıdır. Arvallı'nın çobanı da her gün o pınardan koyunlarını, kuzularını suya getirmektedir. Hatça kız bu çobanı görür ve evli olmasına rağmen gönlünü kaptırır. Zamanla çoban da Hatça'ya sevdalanmaktan kendini alıkoyamaz ve gönlünü Hatça'ya kaptırır. Gel zaman git zaman bu sevda büyür, Hatça evli olmasına rağmen sevdalarına karşı koyamazlar. O zamanlar kadınların boşanma gibi bir hakları olmadığı için çoban ve Hatça birlikte kaçmaya karar verirler ve Antalya'ya kaçıp oraya yerleşirler. Bu olaydan kısa bir zaman sonra Kayış köyünden başka bir Hatça kız Muharrem'in Mehmet adında ki oğluna kaçar. Arvallı'nın kuzeyinde daha yüksek bir yerde kurulu ve orman köyü olarak tanımlayacağımız Kayış köyünden halk ozanı olan İbrahim Can bu türküyü bestelemiş ve söylemiştir. Hem birinci Hatça hem de ikinci Hatça ve kulaktan kulağa dolaşa dolaşa türkü bugünkü halini almıştır. Bu türkünün hikayesi hakkında Türk halkı o muhteşem yaratıcılığını kullanmıştır. İnternette basit bir aramayla bu türküyle ilgili farklı 4-5 hikaye bulabilirsiniz. Hatta kimileri Hatça'nın yaşadığını da belirtmiş. Lütfen beğeni, yorum ve takip ile bizlere destek olunuz. Teşekkürler.
Denizin dibinde Hatçam demirden evler. Ak gerdanın üstündedir, çiftedir beller. Algınalı parmaklarda beyaz eller. Yolcuyu yolundan anam eyleyen.
Al kınalı parmaklarda beyaz eller. Yolcuyu yolundan anam eyleyendir. Dalga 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 dalgalanıyor. Hatçamı görenler anam sevdalanıyor. Alçaklara duman çökmüş, yükseklere buz. Gel sarılalım kaçalım ince belli. Yüce dağ başında ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca anam kökü sökülmez. Ellerin koynunda Hatçam kahır çekilmez. Ellerin köyünde anam içelim aç. Dalga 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 dalgalanıyor. Hatçamı görenler anam sevdalar. Yükseklere karlar yağdı, karlarda kar. Gel seninle kaçalım ince belli.